Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle 5 elemanlı bir dizideki string olarak string olan dizideki en büyük kelimeyi bulan programı yazacağız. İsterseniz başlayalım. Bugün de stringlerle uğraşalım. String dedim. Kelimeler dedim. İşte new string dedim. Ve bunun içine 5 adet isim gireceğim. Ve bu isimlerin hangisinin kelime sayısı, harf sayısı diğerlerinden yüksekse onu ekrana bastırmaya çalışacağız. Tamamdır. Kemal, Ali, Hasan Can diyelim. Şöyle büyük yazalım da kızmasınlar. Veli, aman aman. Bir de ne yapalım? Murat yapalım. Murat. Tabi bunları yanlış yere yazdık. Birçok array kullanımı var ama ben bu şekilde kullanıyorum. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi en büyük kelimeyi yani Maxmin'de diğer videoda da göstermiştim. Max en büyük sayıları dizi içerisinden bulan programı. Şimdi en büyük kelime yapacağız. Yine aynı mantık aslında. Sadece burada şöyle bir değişken belirleyelim mesela en büyük kelime diye. En büyük kelime. Hah, şükür. Bu da kelimelerin length'i kadar, yani ilk elemanı neydi? Diğerine nasıl yapıyorduk? Sıfır yapıyorduk, bırakıyorduk. Ama burada öyle değil. String olduğu için de uzunluğunu da vermemiz lazım. Yani biz burada ne yaptık? En büyük kelimeyi buraya atadık. String'deki sıfırıncı elemanı en büyük kelime olarak atadık. Tamam. Şimdi hemen bir for döngüsüne girelim arkadaşlar. Bu dizinin uzunluğu kadar dönelim. Küçüktür kelimeler nokta length. Tamam. I plus plus dedikten sonra şimdi burada bir karar yapısı belirlememiz lazım. Diyeceğiz ki işte if en büyük kelime dizinin elemanları tek tek dönecek ya şeylere. En büyük kelime buna eşitse işte en büyük kelime budur <laughs> gibi oldu ama şimdi dizinin hemen yazınca anlayacaksınız. Kelimelerin i'si, yani kelimelerin elemanları gibi düşünebilirsiniz bunu. Büyüktür. Aman aman aman. Tabii bu i'sini bir de karakter olduğu için uzunluğunu da vermek lazım. İ'si büyükse en büyük kelimeden o zaman neydi? En büyük kelime eşittir kelimelerin i'sine. İ'sine tabii nokta length'ine.
Tamamdır. Şimdi bunu ekrana basmak kaldı. Şurada bir ekrana basalım bunu. En uzun ne yazalım? En büyük kelime sayısı yazalım. Sayısı şöyle yapalım. Artı en büyük kelime miydi? Evet. Şimdi bana buradan bakacak bütün array'in içine. Bakacak Ali 3 tane. Hemen çalıştırdıktan sonra anlatayım, daha iyi olur. En büyük kelime sayısı 8 dedi. Geldi arkadaş. En büyük kelime ben kelimelerin 0. İndeksinin uzunluğuna eşitledim. Sonra bunu bir döngüyle döndüm. Sonra dedim ki if kelimenin i'sinin kelimeler i nokta length'i, yani kelimelerin bütün elemanlarının uzunluğu büyükse en büyük kelimeler, en büyük kelime o zaman büyüktür. En büyük kelimedir. Olay bu. Tamam, sonra da bunu ekrana yazdırdım. Şimdi bu 8 ama 8'in hangisi olduğu çok anlaşılmıyor. Bir de bunu kelimeyi de yazdıralım. Onun için şöyle bir değişken yarattım. Değişken yaratıyorum. Index 0 diye. Burada da bu dönerken indeksi i'ye eşitleyelim. Tamam mı? Bu o kelimeyi tutacak. En büyük olan kelime hangisi ise akış yukarıdan aşağı doğru ya, onu tutacak. Şimdi bunu ekrana basalım. En büyük kelime ismi dersek artı indeks diyelim. Bir de bakalım şimdi nasıl olmuş. Tabii. Kelime ama şimdi biz indeksi verdik. Şimdi göstereyim, tamam. İndeksi verdik. İndeks 1 diyor. Ama bu böyle değil. Tabii ki kelimelerin indeksi olacak. Yani kelimenin i'si gibi düşünebilirsiniz bunu yani burada. Bunu döngünün dışında kullanacağım için bu şekilde kullandım. İ indeksi atadım. Kelimelerdeki indeksi burada kullandım. Tamam. Şimdi olacaktır umarım. <laughs> Evet. Şimdi gördüğünüz gibi Hasan Can ismi yazdı. En büyük kelimemiz oymuş. En büyük ismimiz. Teşekkür ederim arkadaşlar beni dinlediğiniz için. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın.